Bugün sizinle FIFA oynayacağız. Başlasın. O sesi duyuyorsanız kardeşimin sesi o. Bakın belli. Bak kardeşimin sesi zaten. Belli ediyor. Ses geliyor sana. D L S videosu gelmeyecek. Çünkü D L S de oynamıyorum. Bundan sonra çok merak edilen, çok korkunç olan Granny gelecek. G M M. Annemin sesi geliyor. Duyuyorsanız annemin bir de kardeşim. Yüzlük gelirse D L S'nin D L S D L S D L S oynayanlara bir şey göster. Yüzlük ya da yüz abone ya da yüz like gelirse çok güzel olur. Arkadaşlar oyuna daha yeni başladım, doksan beş. Bakın. Durun şunu çekeyim. Hadi hadi. Maç atayım. Bekle. Arkadaşlar lütfen likeleri bandıralım. Evet. iki dakika sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar buradan Mertens çıkar. Ben Fenerbahçeliyim ama burada Türkiye'de sadece Mertens burada. İyi, başka kimse yok. Hadi Mertens. Hadi Mertens. Hadi Mertens diye bağırırım. Mertens, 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 Mertens çıksın. Martin. Komik değil mi? Ya evet. Martin. Evet, iki dakika sonra videoyu bitireceğim. Bir dakika. Hadi. Neyse, ikinci yarı dakika kalmış. Şart yirmi dokuz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar Free Fire atacaktım. Belli ediyor. Ben, benim şey olduğum belli ediyor. P U B G.
Belli ediyordu. Da ama P U B G depolama alanı istediği için o yüzden depolama alanını bulduk da yapıyoruz, giriyoruz, bir daha yapıyoruz. Gene depolama alanı. Ama bilmiyorum ya. Uy! Oha, onu atamaz. Var ya, iyi bala bitmişti. Arkadaşlar ne için PES oynamıyorum? Çünkü PES yüklemiyor. Hatta onun videosunu göstereceğim. PES çünkü bak hani diyoruz ya o oyunlar silme geliyor. İşte onun bütün oyunlar geliyor ama hala dolmuyor. Bilmiyorum vallahi. Bir dakika sonra da bilmiyorum vallahi. Şu maçı attıktan sonra zaten bitireceğim. Bakın zaten Fenerbahçe olduğum belli. Hmm. Forum. Ben sadece tut. Ve arkadaşlar FIFA'daki maçlar bir saat sürüyor. Ebesinin vallahi bilmez. Vallahi. Uğur, oha. Adam defans. Ne bak lan. Dakika seksen üç Dembele. Dembele. Lan! Lan! Oha. Oha Pedri vur. Pedri ben senin. Pedri. Griezmann. Antoine Griezmann. Pedri. Oha Pedri ya. Bunu da atarsın. Zaten video e, dur. Oha. Gol geldi. Arkadaşlar beş dakikayı geçti lan. Casillas tutarsın. Oha! Casillas'a otuz bir numara verdim. Mükemmel bir kurtarış yaptı. Arkadaşlar video bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.